La havle zikri bir günde kapıları açan ilahi güç sırrı, havas ilmi ile metafizik etki. Berzahın Derinlikleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle metafizik alemde enerjiyi anında tersine çeviren, kaderin akışını düzene sokan, kulun güçsüzlüğünü Allah'ın kudretine bağlayan çok büyük bir ilahi sırdan söz edeceğim. Bu sır La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrinin havas ilmindeki derin kullanımına dayanır. Bu zikir sadece bir cümle değil, bu kaderin düğümlerini çözen, kapalı kapıları açan, negatif enerjileri dağıtan, kulun üzerindeki ilahi bir koruma alanı oluşturan bir kudret anahtarıdır. Havas alimleri der ki bu zikir kulu kendi acizinden alıp ilahi kudretin merkezine taşır. Çünkü bu cümlede iki sır var. La havle. Yani kötülüklerden dönmeye kendi gücüm yetmez. Bu sözle kul nefsin, şeytanın ve dış enerjilerin baskısından çıkar. La kuvvete. Yani hayra yönelmeye bile kendi gücümle gücüm yok. Kul böyle deyince kendi gücünü bırakıp ilahi güçle bağ kurar. İşte bu bağlantıya havas ilminde ruhani temkin kapısı denir. Bu zikrin tekrarında oluşan metafizik alan nurani bir enerji çeker. Tasavvuf büyükleri bu enerjiyi üç katmanlı tarif eder. Nefis titreşimi temizler. Zikir kulun iç sesindeki karanlık titreşimleri siler. Korku, vesvese, darlık, parasızlık enerjisi çözülür. Dış etkiler geri çekilir. Cin, nazar, büyü, haset ve negatif frekanslar bu zikir alanına yaklaşamaz. Çünkü bu zikirde ilahi güç zırhı vardır. İlahi akış serbest kalır. Dilekler, rızık, huzur açılması gereken kapılar daha hızlı tecelli etmeye başlar. Bu yüzden bu zikre işleri hızlandıran kudret kapısı denmiştir. Havas ehli bu zikri 111 kere okuyup ardından şu niyeti yapar. Ya Rabbi, Kendi gücümü bırakıyorum, senin kudretinle kapılarımı aç, yolumu genişlet, darlığı feraha çevir. Özellikle kapalı işler, rızık bollaşması, borçtan çıkma, kısmet açılması, enerji temizliği, kötü tesislerden korunma, kötü tesirlerden korunma konusunda çok güçlü tecellisi vardır. Eğer 3 gün boyunca gece 23'ten sonra 111 defa okunursa ruhaniyette titreşim kapısı açılır ve kişinin hayat akışı değişmeye başlar. Bu zikrin gerçek gücü şurada gizlidir. Kul kendi güçsüzlüğünü kabul ettiğinde Allah'ın sonsuz gücü ona akar. İşte bu yüzden bu zikir parayı hızlandırır, yolları açar, engelleri kaldırır, iç huzuru ve korumayı artırır. Bir nevi ilahi kudretle enerji alanını senkronize eden bir anahtar gibidir. Bu ilahi kelimeyi kalbinizle tekrar edin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve hayatınızdaki değişimi izleyin. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.